Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle bir e, C ödevi daha yapacağız. C programı. İlk önce ödevimize bir bakalım. E, bizden bir yemek menüsü istiyor. Haftanın günleri ekrana sırayla yazdırın demiş. Kullanıcıdan bir gün seçmesini isteyin. Günler için birden yediye kadar sayılar kullanabilirsiniz. Girdiği gün bilgisine göre yemek menüsünü yazdırınız. Menüde bir çeşit çorba, bir ana yemek, bir adet de tatlı mutlaka olsun. Seçim için switch case yapısı kullanın demiş. Şimdi arkadaşlar ilk önce biz ben başlamıştım daha doğrusu. Şu an devam ettiriyorum. Şimdi bakacak olursak şimdi bakacak olursak bizden yedi tane gün istiyor. Bizden yedi tane gün istiyor ve bu günlere göre yemek listesi istiyor. Şimdi günlere girdik. Şimdi diyeceğiz ki diyeceğiz bir gün seç. Bize bir gün seçmesini isteyeceğiz. Şimdi e, gireceği komutu tanımlamamız gerekiyor. Şimdi bir girdi yapacağı için kullanıcı ne yapmamız gerekiyor? Bir girdi oluşturmamız gerekiyor.
Şimdi tanımladığımız bir gün vardı. Bir de girdi istedik. Ee, şimdi bu kullanıcı bize girdi yaparken şöyle bir şey olacak. Her günün ayrı bir menüsü olacağından e, bunları tek tek e, switch'le, yani switch case yapısını kullanarak yani seçenekleri çoğaltacağız. Onu da şöyle yapıyoruz. Her bir güne bir case atıyoruz. Şimdiki <clears throat> eğer ekrana girdi olarak yazarsa, bir yazarsa bu, iki yazarsa buradaki seçenekler, üç yazarsa buradaki seçenekler, dört yazarsa buradaki seçenekler, beş yazarsa böyle böyle gidiyor. Şimdi de tanımlamaları yapalım. Bizden istiyor ki bir adet çorba, çorba olarak atıyorum tarhana diyelim. Ana yemek olarak e, ana yemek olarak kuzu kellesi, kelle ya da kelle paça. Kelle paça zaten bir çorba oluyor. Kuzu kelle. Hmm, tatlı olarak da revani diyelim mesela.
Şimdi burada bir komut daha var. O komut break komutu. E, döngüden kurtulması için, yani bir üst kademeye çıkması için break komutunu kullanıyoruz switch case'lerde. Onu da yazmamız gerekiyor. Yoksa sonsuza kadar devam eder. E, hep kendini tekrarlar. Şimdi hemen beraber gördüğünüz gibi her e, tuşu komutu, komutunu yazdık. Ama pazartesi değil tabii ki. ikiye basarsa salı çıkacak. üçe basarsa çarşamba, dörde basarsa Perşembe, beşe basarsa cuma.
Şimdi tatlıları yaptık. Ana yemekleri yaptık. Tatlılar, çorbaları yaptık ama tatlıların hepsi aynı. Ne yaptık? Menümüzü oluşturduk. Şimdi bir eksiğimiz var mı bakalım.
Şimdi arkadaşlar, e, az önce biraz e, çalışmadığını fark ettik programın. E, scanf'in önüne e, rastgele nokta virgül gelmiş. Buradaki nokta virgülü sildik. Şu an programımız düzgünce çalışıyor. Şimdi tekrar bir tekrar edecek olursak ne yaptığımızı, günleri yazdık. E, bu günleri bir girdi istedik. E, while döngüsünün çalışması için buraya bir e, komut atadık. Karar komutu. If dedik, gün eşit eşit eksi bir, yani eksi bire girerse program kapanacak. Return sıfır programı bitirecek eksi birde. Şimdi switch, e, switch case'te de e, seçenekler sunduk. Gün dedik. E, sayı girecek yani. bire girerse pazartesi, ikiye girerse salı, üçe girerse çarşamba, perşembe, böyle böyle gidiyor. En sonunda eğer yedi, yedi gün olduğunda yediden başka bir rakam girerse default'la e, tekrar döngüye girecek. Diyecek ki sana zahmet birden yediye arasında bir sayı gir. Programımız böyle, son bir kontrol edelim. Mesela ne demiş? Gün seçin dedi, demiş. Mesela iki diyelim. İkinci gün salı. Yemek menüsü yayla çorbası, Ali Nazik baklava. üç diyelim. Çarşamba yemek menüsü mercimek çorbası, salat, e, sütlaç. Yani çalışıyor. Mesela farklı bir sayı girelim. on beş girelim. Sana zahmet birden yedi arası sayı giriniz. Yani programımız çalışıyor. Kendinize iyi bakın. İyi günler.